Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesinde evde çıkan yangında dumandan etkilenen 3 kardeş hayatını kaybetti. İsa Divanlı Mahallesi 20. Sokak'ta Suriye uyruklu bir ailenin yaşadığı evde çocukların olduğu sırada henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürülen yangında dumandan etkilenen ve kardeş oldukları öğrenilen ZA ile MA hayatını kaybetti. AA ise Necip Fazıl Şehir Hastanesi Yörük Selim Ek Hizmet Binası'nda kaldırıldı. AA da burada yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Yangının ardından Cumhuriyet Başsavcısı evin bulunduğu alanda inceleme yaptı.